Daire satmıyoruz, proje sunuyoruz. Ben Sohrab.Tatari. Bugünü bir bilmece ile başlamak istiyorum ama öncesinde bir ipucu da vereceğim size. Neredeyiz? Maltepe'deyiz. E5'e 5 dakika, sahile 20 dakika. Metroya 5 dakika, Marmara'ya 15 dakika maksimum yürüme mesafe. İki tane büyük AVM var. Hastane ve adliye de yanımızda. Hangi proje olabilir? Hem yatırıma uygun hem oturuma uygun. Tabii ki Luna Dragos. Luna Dragos, Çınar Proje ve Özçelik İnşaat'ın yapılan ortak bir projedir. Çınar Proje 2012 Ankara'dan yola başladı ve Özçelik İnşaat'ı 1982'den beri bir sürü başarılı projeye imza atmışlar. Peki, birlikte projemize dönelim.
Luna Dragos, ön 3412 metrekarelik bir alan üzerine inşa edilmektedir ve 3 bloktan oluşan proje, her biri 15 katlıdır. Toplamda 689 konut ve 55 ticari ünite bulunmaktadır. Sosyal olanaklar, açık hava alışveriş caddeleri, yüzme havuzları, fitness merkezleri, yeşil alanlar ve çocuk oyun alanları gibi çeşitli sosyal olanaklar mevcuttur. Projenin teknik şartnameye göre kullanılacak tüm malzeme, TSE normlarına uygun olacaktır. Yapıda kullanılacak beton sınıfı XA sisteminde C30, radye, temelde C35 ve binada C45 ayrıca betonarme donatı B420C, nervürlü sınıfı olacaktır. Bloklardaki tüm dairelerin elektrik ve su sayaçlar takılacak ve daire sahipleri bireysel aboneliklerini yapacaktır ve konutların ısıtılması ve sıcak su temini merkezi sistemdir. Konutların ısıtılmasında yerden ısıtma sistemi uygulanılacaktır. A blokta 2 adet insan ve 1 adet acil durum asansörü kurulacaktır. B ve C bloklarda 3 adet insan ve 1 adet acil durum asansörü kurulacaktır.
Proje bitmemiş ama biz daire görebiliriz. Gelin birlikte yaşayalım dairede. Kahvemizi bu güzel salonda mı içelim yoksa başka bir fikrim var, başka yere gidelim. Denize gelen hava, martıların sesi gelen bir balkonda kahvenizi içmeyi mi tercih ediyorsunuz? Hangisi? Yorumlarda yazmanızı rica ediyorum sizden.
Luna Dragos neden alınır, neden alınmaz? İki sebep. Neden alınır? Çünkü küçük dairelerden oluşmuş. 1+1, 2+1. Biliyorsunuz piyasada her zaman sürekli sirkülasyon olan daireler küçük tip daireler ve en yüksek kira getirisi olan daireler de küçük tipler. İkincisi konum. Marmaray 15 dakika, metro 5 dakika, 2 tane AVM. Yani bahsettik videonun başında. Daha söylemem gerek yok. O zaman bunlar alınabilecek iki sebep. Ama olumsuz sebeplerimiz nedir? Eğer siz kalabalık bir ailesiniz, buraya size uygun gelmez. Çünkü söylediğim gibi burada en fazla 2+1 daireler sunmaktadır. Aynı zamanda denizi gören, denizi manzarası olan bir dairenin hayranısınız eğer, tekrar bu proje size uygun gelmez. Bu videoyu sonu kadar izlediğiniz için sizden çok teşekkür ederim. Paylaşmayı unutmayın, takip etmeyi unutmayın ve hemen sayfamıza abone olmayı unutmayın. Bu videolarda daha projeleri inceliyoruz ve size bilgi vereceğiz. Bir sonraki proje hangi proje olsun yorumlarda yazmanızı bekliyorum. Teşekkür ederim.